Değerli dinleyenler merhaba, hoş geldiniz programa. Bu kısa programda ilk Hristiyan, ilk Mesihçi şehitlerin şehadetlerine bakmaya çalışıyoruz. Birkaç kişiye baktık aslında bu aynı seri içinde olan programlarda. Yahya'ya baktık, Petrus'a baktık, İstifanos ve Paulus'a baktık. Şimdi Yuhanna'ya bakıyoruz bu programda. İlk şehitler diyoruz. Yani şehit ne demektir? Bir savaşta ölen değil de Hristiyan şehitleri İsa Mesih'e tanıklıklarından dolayı öldürülenler anlamına geliyor. Ve belli bir içerikle ilgili tanıklık veriyorlardı. İşte buna bakmaya çalışıyoruz, soruyoruz. Onların şehadetlerinin içeriği neydi? Neye şehadet ediyorlardı? Neye tanıklık ediyorlardı? Ona anlamaya çalışıyoruz ve Yuhanna da son bakacağımız kişi oluyor. Burada Elçi Yuhanna, o da İsa ile birlikte yaşamış olan bir elçiydi. Onun hatta ona çok yakın olan bir öğrenciydi. İsa'nın çok sevdiği öğrencidir diye geçiyor. Yaşamı İsa Mesih ile birlikte sürdürüyor. En sonda hayatının son günlerinde de büyük bir tanıklık da yazıyor. Yazılı bir tanıklığa sahiptir. O İsa Mesih ile ilgili şöyle yazdı. Bunu gören adam tanıklık etmiştir ve tanıklığı doğrudur. Doğruyu söylediğini bilir. Siz de iman edesiniz diye tanıklık etmiştir. Yani onun bütün hizmeti başkaları da İsa'ya gelip de iman etsinler ve yaşama kavuşsunlar. O yöndeydi. Ona hizmet ediyordu. Ve şimdi onun hayatına kısaca bakacağız. Özellikle onun tanıklığına bakacağız. Son günlerindeki tanıklığına bakacağız. Bazılarınız bilir, Patmos adası var. Türkiye sınırına yakın olan küçük bir ada. Orada Vahiy mağarası vardır. Yani onun o mağarada ne içindi? İşte Yuhanna'nın vahiy aldığı yer olarak biliniyor. Orada Yuhanna şey yazmıştı. İsa'ya ait biri olarak sıkıntıda, tanrısal egemenlikte ve sabırda ortağınız ve kardeşiniz olan ben Yuhanna, Tanrı'nın sözü ve İsa'ya tanıklık uğruna Patmos denilen adada bulunuyordum. Bu bir sürgün adasıydı, bir hapis adasıydı. Oraya gönderilmişti ve hayatının son günlerini muhtemelen orada geçirdi.
Detaylar çok bilinmese de. Ve bu neredeydi? İşte oradan Asya ilindeki 7 kilise yazıyor. Ege bölgesi de, Türkiye'nin şu anki Ege bölgesinde Asya ili vardı. Orada 7 kilise vardı. İşte Patmos denilen ada burada. Solda gördüğünüz gibi. Oraya yakın, Efes'e yakın. Ben Yuhanna işte orada bulunuyordum diyor. İsa'ya tanıklık uğruna Patmos denilen adada bulunuyordum. Ve ses diyor ki, ona konuşan melek diyor ki gördüklerini kitabı yaz ve 7 kilise, yani Efes, İzmir, Bergama, Tiyatira, Sart, Philadelphia ve Laodikia'ya gönder diyor. Ve içinde onun şehadeti olacak. İşte o mağaranın üstünde bu ifade var. İsa'nın şehadeti için oradayım. Agios Ioannes o Theologos, yani Teolog Aziz Yuhanna diye yazıyor orada. Çünkü çok derin yazıları var Yuhanna'nın, Elçi Yuhanna. Onun tanıklığını böyle üç yönlü olarak görebiliriz. Bir taraftan Yuhanna İncil'i, yani İsa'nın hayatını kaleme aldığı kitapta İsa'nın hayatı, ölümü ve dirilişine tanıklık ediyor. Yani onunla birlikte yaşadığı, İsa'nın yaptığı mucizeler, İsa'nın öğretileri, İsa'nın özellikle Kudüs'te yaptığı şeyler ve yaptığı konuşmalar, sonra onun ölümü ve onun ölümden dirilişine tanıklık ediyor. İkinci olarak Vahiy kitabında İsa'nın şu an, yani o dönemde gökte yaptıkları, yani çünkü İsa Mesih ölümden dirildi, göğe çıktı ve gökte dünya tarihini yönlendiren, özellikle son günlerini açacak olan kişi, yetkili olarak tanıtıyor. Kralların kralı olarak da gelecek. İşte İsa'nın gelecekte gelişi ve yapacakları hakkında da yazıyor. Yani o Mesih geri dönecek diyor Vahiy kitabında. Bu yönlerden yönleri tanıklık ediyor. O zaman sırayla onları ele alıyoruz. Burada İsa önce zaten onu iyi tanıyor. Zebedi oğulları Yakup ile Yuhanna. Annelerinin belki onları itmesiyle İsa'nın sağına, soluna, krallığında sağında ve solunda oturmak istediklerini belirtiyorlar. Bunu bizim için bunu yap diyorlar. Özel yer istiyorlar. O onlara soruyor. Benim içeceğim kaseden siz de içebilir misiniz diyor.
Elbette içeriz. Yani burada acılarını kastediyor aslında İsa. Siz de buna hazır mısınız diye. Evet, benim içeceğim kaseden siz de içeceksiniz. Benim vaftiz olacağım gibi, tabii fiziksel bir vaftizden söz etmiyor burada. Mecazi anlamda çarmıh olayını anlatıyor. Siz de bu derin suların altına gireceksiniz. Yakup zaten erken dönemde şehit edildi. Elçilerin İşleri kitabında onu okuyabiliriz. Ama Yuhanna uzun yaşıyor. Hatta Petrus'a, Elçi Petrus, elçisine Petrus'a nasıl öleceğini belirttikten sonra bir başka programda onu konuştuk. Ellerini uzatarak çarmıha gerileceğine ima ederek ne tür bir ölümle Tanrı'yı yücelteceğini anlatıyor. Ama sonra Petrus arkasını dönüyor. Bu İsa'nın sevdiği öğrenci, yani Yuhanna'nın kendilerini izlediğini görüyor. Bu öğrenci diyor, akşam yemeğinde İsa'nın göğsüne yaslanan ve "Ya Rab, sana kim ihanet edecek?" diye soran öğrencidir. Petrus onu görünce İsa'ya, "Ya Rab, ya bu ne olacak? Tamam, bana anlattın. Ölümüm zaten senin elinde. Onu belirttin. Ama bu ne olacak?" Ve İsa diyor ki, ben gelinceye dek onun yaşamasını istiyorsan bundan sana ne? Diyor. Sen ardımdan gel. Önemli olan o. Sen ardımdan gel. Onun için olan planlarım seni ilgilendirmez. Ve ama bu söz yüzünden uzun yaşayacağını anlıyoruz. Ve gerçekten de hiç ölmeyeceğini düşünenler de oldu bu sözden. Ama gerçekten öldü ama uzun yaşadı. Tarihsel yönü çok güçlü aslında Yuhanna'nın İncil'i. Değerli bir çalışma var. The Testimony of the Beloved Disciple diye Richard Bauckham bir teolog. Sevgili öğrencinin tanıklığı. Yani burada Yuhanna İncil'inde anlattı. Yani öykü tarzında tarihsel yazı, tarih ve teoloji. Ve orada birçok yönünün tarihsel kanıtlarını da sunuyor. Yuhanna bazılarının düşündüğü gibi böyle tarihten uzak, ruhsal bir müjde anlatmıyor. Tarihsel detaylar çoktur orada. Onu gösteriyor. Nasıl bir tanıklık veriyor? Özellikle son olaylarını, bütün diğer müjde kitaplarında olduğu gibi son olayları, İsa'nın ölümüne detaylı bir bakış veriyor. Ve onları detaylı kaydettikten sonra askerlerin İsa'ya gelip ölmüş olduğunu gördüler diyor. Çarmıhta canını verdi. Bu yüzden bacaklarını kırmadılar diyor. Bazen çabuk ölsünler diye bacaklarını kırıyorlar. Çünkü çok büyük bir zorlukla güçlerini kullanıp da doğrulmaya çalışıyorlardı ki nefes alabilsinler.
Çarmıha gerilenler. Ama İsa ölmüştü, kendi canını kendi vermişti. Askerlerden biri onun böğrünü mızrakla deldi diyor ve böğründen hemen kan ve su aktı. Bunu gören adam tanıklık etmiştir diyor. Ben gördüm. Ve tanıklığı doğrudur. Doğruyu söylediğini bilir. Siz de iman edersiniz diye tanıklık etmiştir. Yuhanna İsa Mesih'in ölümüne tanıklık ediyor. Ve bunun da kutsal yazılarda önceden Zekeriya kitabında bedenini deştiklerine bakacaklar diyen kutsal yazının yerine gelmesi için oldu diyor. Yani bunu da kavradı. Hem gördüm hem de bu da önceden yazılan olay olduğunu anlıyor ve bunu duyuruyor. Sonra diğer öğrencilerin İsa Mesih'in ölümden dirilip onları nasıl göründüğünü anlatıyor. Hepsi bir aradaydı. Bir tek Thomas yoktu. İsa Mesih aralarında kendini gösterdi. Evet, çok büyük bir sevince kapıldılar. Thomas'ı görünce evet İsa gerçekten dirildi. O da hayır iman etmem, ona inanmam. Çünkü ben dokunmazsam, ellerimi onun yaralarını sokmazsam inanmam diyor. Görmeden inanmam. Ama bir hafta sonra yine bir aradayken Rab İsa, ölümden dirilmiş olan İsa görünüyor onlara. Parmağını uzat diyor. Ellerime bak, elini uzat, böğrüme koy. İmansız olma, imanlı ol diyor. Thomas ona Rabbim ve Tanrım diye yanıtladı. İsa beni gördüğün için mi iman ettin dedi. Görmeden iman edenlere ne mutlu. Ve bütün bu dünya tarihi boyunca İsa'ya görmeden iman edenlere ne mutlu diyor orada. Ben de onlardan biriyim. Yuhanna da o görmüştü o şekilde bizim için aktarıyor. Ama onun sözlerine dayanarak ben de iman ettim. 50 yıl önce iman ettim. Ve ben de tanıklık ediyorum. Bu İsa Mesih gerçekten günahları bağışlayan, bizi seven ve bizi babaya ulaştıran kurtarıcıdır. İşte o şekilde bir tanıklık ediyor ve mektubunda, birinci mektubunda aynı zamanda diyor ki, yaşam sözüyle ilgili olarak başlangıçtan beri var olanı işittiğimizi diyor, gözlerimizle gördüğümüzü, seyredip ellerimizle dokunduğumuzu duyuruyoruz. Yaşam göründü, onu gördük ve onu tanıklık ediyoruz. Babayla birlikte olup bize görünmüş olan sonsuz yaşamı size duyuruyoruz.
Son noktaya geliyoruz. Şimdi Vahiy kitabı. Bu gelecekle ilgili kısım daha çok. Yuhanna Tanrı'nın sözünü ve İsa Mesih'in tanıklığını gördüğü her şey tanıklık etmektedir diyor. İşte Mesih de ona görünüyor orada. Tekrardan diri olan Mesih. Onu görünce şaşırıyor, korkuyor. Ama o sağ elini koyuyor. Diyor ki korkma. İlk ve son benim. Diri olan benim. Ölmüştüm ama işte sonsuzluklar boyunca diriyim. Ölümün ve ölüler diyarının anahtarı bendedir diyor. Bunun için gördüklerini, şimdi olanları ve bundan sonra olacakları yaz ve bu kitapta yazıyor. Orada öldürülenlerden çok söz eder. Mesih uğruna İsa'ya tanıklıkları yüzünden başları kesilen, öldürülenlerden, mesela burada şeytanın yaşadığı yerde Bergama'ya kastediyor. Öldürülen sadık tanığım Antipa'nın günlerinde bile bana olan imanını yadsımadın diyor. Yani burada bir tanık şehit vardı, Antipa adlı. Gördüklerini anlatıyor. İsa Mesih'in tekrar geleceğini görüyor bir görünümde. Beyaz ata binmiş olan binici. Binicisinin adı Sadık ve Gerçektir. İşte o geliyor. Onun Tanrı sözüyle, Tanrı sözü adıyla anılır. İsa Mesih tekrar gelecek. Bütün bunlara tanıklık ediyor Elçi Yuhanna. Ve kitabının en sonunda, Vahiy kitabının en sonunda bu sözlere yer veriyor. İsa Mesih'in kendi sözleri bunlar. Diyor ki, ben İsa, kiliseler için bu tanıklığı sizlere iletsin diye meleğimi gönderdim. Ve Yuhanna da diyor ki, bu peygamberlik sözlerini duyan herkesi uyarıyorum. Tanrı da bu her kim bu sözleri bir şey katarsa Tanrı da bu kitapta yazılı belaları ona katacak. Ve her kim bu peygamberlik kitabının sözlerinden bir şey çıkarırsa Tanrı da bu kitapta yazılı yaşam ağacından ve kutsal kentten ona düşen payı çıkaracaktır. Burada bir nevi noktaya koyuyor Kitab-ı Mukaddes'e. Bu sözler güvenilirdir. İsa Mesih diyor ki benim sözlerim asla ortadan kalkmayacak diyor. Eski ahit olsun, yeni ahit olsun onlar bir bütün oluşturuyor ve bu kutsal yazılardan herhangi bir şey çıkarılamayacak. Çıkarmaya çalışan da lanet edilecek. Ve aynı şekilde ona bir şey katamayacaksın. Katmayacaksınız diyor. Bu şekilde bir kutsal yazılarının sonuna gelmiş bulunuyoruz. Tanıklık başından sonuna kadar aynıdır. Peygamberlik ruhunun özü diyor, İsa'ya tanıklıktır. Ve bunları tanıklık eden Mesih diyor ki evet tez geliyorum diyor.
Ve biz de Mesih inanlıları olarak, ona inananlar olarak, ona umut bağlayanlar olarak evet diyor, amin diyoruz. Gel Rab İsa. İşte elçilerin tanıklığı bu şekilde değerli izleyenler. Ve bize katıldığınız için teşekkür ederiz. Esen kalın.